Evet sayın müşterilerimiz ve takipçilerimiz, bugün kahvaltımızda domates salçası ilave ettik. Şimdi tatlı biber salçası, acı biber salçası, domates salçası. Şimdi de soğanla domates ilave ediyoruz. Evet, şimdi bunu karıştıracağız. Baharat atacağız üzerine. Evet, kimyondan sonra da Cesur Yöresel Ürünler'de satılan zeytinyağımızı döküyoruz. İsteyen bunlara çeşitli baharatlar, çeşitli yeşillikler dökebilir. Maydanoz, yeşil soğan gibi. Evet, şimdi karıştıracağız. Evet, son halini görüyorsunuz. El yapımı ürünlerimiz çok güzel ve lezzetli. Herkese afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Siparişinizi bekleriz. Saygılar sunarız. Gördüğünüz gibi patates kızartmasıyla birlikte harika ikili.